Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçenlerde 3000 Creeper vs 1 kedi adında bir tane video çekmiştik ve bu videoda da birbirinden farklı yaratıklar birbirleriyle kapışıyorlardı. Bugün o videonun ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bu aralar kanalımızı çok farklı dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağlamından 4000 like atarlarsa bizi gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine falan gelmedik. Buralarda bir yerlerde de Toksijen olacak. Toksijen birazcık hasta olmuş değil mi Toksi? Hala koşuyor bak. Boş boş koşuyor bak. Ne yapıyorsun sen? Hayırdır?
Seni hiç ilgilendirmez.
Allah'ım sese bakın ya. Vallahi arkadaşlar Toksijen de birazcık ne deniyordu ona ya?
Arkadaşlar. <chuckles>
Nani yemiş birazcık ucundan. Başka bir şey diyorlar Tokson'a.
Hatırlayamadım.
Dur dur, benim aklıma geldi. Tokadımı yersin, şaka. Şaka yapmıştım.
Bak ya.
Vallahi şaka yapmıştım. Çok tatsız bir espri yalnız, biliyor musun? Neyse.
Evet, bayağı tatlı.
Şimdi arkadaşlar bugün birbirinden farklı aslında bir sürü yaratık ekledik de bunların bazılarında bozukluk oldu. Yani bozukluk olmalarına rağmen de birbirinden farklı abilerimiz birbirlerinden farklı düşmanlarla kapışacak. Yani bugün işler birazcık farklı olacak. Toksi, geçenki mob kapışmasında kankacığım biz nasıl olduysa eşit bitirmişiz. 6'ya 6 mı ne bitmiş? Tam anlam veremedim. Bugün aynen öyle.
Öyle mi?
Bugün şimdi işler birazcık daha farklı olacak. Biz direkt koyunları ne bileyim işte örnek veriyorum kurtları falan filan çağırırken direkt daha çağırmadan hangisini kazanır dersek puan ona göre yazılacak.
Evet.
Yani sonradan bir oyun bozanlık falan yapmak yok. Anlaştık mı?
Yo.
Nasıl yok?
<chuckles> Tamam tamam anlaştık.
Tamam, anlaştık, sıkıntı yok. Şimdi ben ilk alanı seçiyorum. Savaş 1 komutunu yazdım. Savaş 2'de Toksi'nin olduğu yere çekil lan. Ha, çekil. Heh.
Ha pardon.
Savaş 2'de buraya yazdık.
<chuckles>
Allah bir dakika, yanlış şey yazdık. Buraya konum 1 yazıyoruz. Pardon. Pardon. Hatlar karıştı valla. Şöyle konum 1. Şu diğer ilerideki yere de hemen konum 2 yazıyorum. Şimdi Toksi, ilk kapışmamızı söylüyorum. İlk kapışmamızda kanka koyun ve kurt kapışacak.
Ha. Ama beni beklemen lazım.
Neden?
Çünkü bir şeyler yap.
Ne yapıyorsun? Böyle boş boş bekleyeceksin mi? Bu şekilde.
Dur bir saniye.
Hala bekliyor. Ha gene bir şeyler al.
Çık oradan.
Hey Allah'ım yarabbim, gene mi ya? Al değiştireyim al.
Evet gene. <chuckles>
Hey Allah'ım. Sabır ya. Şuradan hop aşağı hemen. Tamam. Oldu mu Toksi?
Heh, tamam. Oldu.
Gerçekten derdim bu mu senin ya? Neyse şimdi bir dakika.
Evet.
Koyun ve kurt kapışıyor. Yan taraftaki arkadaşlar menüden bakıyorum ben. Kendimize bir tane minikten bir liste ayarladık. 100 tane koyunla 3 tane kurt kapışıyor kanka. Kim alır?
Kaç tane kaç tane kaç tane?
100 tane koyunla 3 tane kurt.
Ha.
Ben kurttan yana kullanıyorum valla.
Ben 100 coin'e güveniyorum.
100 koyunu güveniyor musun? İyi tamam, hadi bakalım. Hemen şimdi şuradan komutumuzu yazalım. Buraya 100 tane koyun yazıyoruz. Buraya da 3 tane, Allah yanlış yazdık. 3 tane de kurdu koyduk, tamamdır.
Eyvah.
Abilerimiz fight'a başladı. Şimdi 100 tane koyunun hiçbir yerden haberi yokmuş gibi takılıyorlar. Umarım saldırırlar. Gerçi çok da saldıracaklarmış gibi durmuyor. Galiba ben direktmen ilk puanımı aldım da bir dakika. Yalnız ha tam bunlar saldırmıyor diyecektim. Bunlar da saldırmaya başladı. Toksi, olaylar birazcık karıştı.
Ee,
Ben direkt kazandım galiba. Seninkiler birazcık oyun bozanlık yaptı.
benimkiler saldırmıyor.
Seninkiler küstü sanırım Toksi, baksana. Benim şimdi askerler nerede? Bir tanesi orada. Diğeri nerede? Diğeri şurada. Ana bak, birisi oyun bozanlık yapıyor. Kimseye saldırmıyor. Ha, görünce saldırdı beni. Diğeri nerede?
Bu ne? Haksızlık.
Vallahi Toksi dümdüz senin puan bana geldi ya. Baksana şuna. Ya üzüldüm he.
Haksızlık ama bu.
Haksızlık ama bu değil. Ben dedim kurda kullanıyorum dedim. Sen de Koyun dedin. İsteseydim beraber aynı şekilde kurdu tutardık.
Ya o.
O oyun bozanlık yapmaya başladı bile şimdiden. Toksi seninkiler baya baya ölüyor. Benimkileri var ya bir meyleyen bile yok. Kendi çapında takılıyorlar baksana. Rahatım ya. Vallahi çok rahat kazandım galiba. Baksana. Oo.
Bir şey diyeceğim.
Heh, neymiş söyle bakayım.
Şu arkada ne var?
Hangi arkada?
Şu arkada.
Bakayım ne var orada?
Şurada.
Hayır! Hayır, oyun bozanlık yapmak yok, gördüm.
Aa!
Yakaladım. Oyun bozanlık yapmak yok, hayır.
<laughs>
Kurduma kılıçla vuruyor. Adama bak ya. Ben seni koyunlarına vuruyor muyum? Ha? Vuruyor muyum ben seni koyunlarına?
Koyunları zaten vurmuyor. <laughs> Aa, haksızlık ama gel buraya.
Ben ne haksızlık, geldim bir tane vurdun. İyi istersen iki tane kurda düşür. Zaten tek tek eliyorlar baksana. Toksi bir şey söyleyeceğim. Beyaz bayrağı çekiyor musun yoksa biz bu kurtların hepsini öldürmesini bekleyelim mi?
He, bakayım ne yapacaklar. Şunu merak ettim.
Vallahi direkt gidiyor hard diye ısırıyor ve bitiyor kanka. Bak şimdi izle.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Kendi çapında zıplıyor. Bir şeyler görmeye başladı galiba. Ha tamamdır. Bu abimize saldıracaklar anlaşıldı.
Ha.
Böyle ittireyim.
Gitsinler. İttireyim diyor ya.
İt abicim. İt it it. Aa küstüler. Geri döndüler.
Seni ittireyim.
Lan oğlum dalsanıza birine. Aa olaya bak.
Almıyorlar. Aha, ben kazandım.
Aa nereye dalmıyorlar, al.
Ya aa.
Al bak arkanda da birini bayılttı. Toksi galiba beyaz bayrağı sallamanın vakti geldi ya.
İyi tamam ya. Tamam sallıyorum.
Şimdi Toksi alanımızı hazırladık. Hazırsan ikinci kapışmayı söylüyorum sana. Hazır mısın?
Hayır değilim.
Neden? Tırsın galiba. Al kılıç senin olsun. Zaten game mode'da istediğimiz kadar alırız.
Ne yapacağım bu kılıcı?
İstediğini yaparsın. Şimdi Toksi ikinci kapışmamız tavşan ve iskelet arasında. Ben iskeletlerden, tamam ben tavşanlardan yanayım.
İskeletten yana.
Sayılarını söylüyorum ama bak sayılarını söylüyorum.
Ben söyledim. Ha.
50 tane tavşan, 25 tane iskelet.
Hı hı. Önemli değil.
Tamam anlaştık. Ben hemen şimdi şuradan yolluyorum abi. Sayıları unuttum yalnız dur. Rabbit hemen şöyle 55.
Hı hı.
Buraya da skeleton kaç taneydi?
25.
Ayarlayalım. Yalnız benim tavşanların yarısı öldü. Toksi senin yapacağın yere ya. Hey Allah'ım. Ya iskeletler saldırmıyor henüz.
<chuckles> Nasıl ya?
Tavşanlar da saldırmıyor. Galiba bunlar küstüler birbirlerine. Yo, yaklaşıyorlar mı?
Yo yo, öyle bir şey yok.
Anlamadım ki vallahi, yaklaşıyorlar herhalde.
Yaklaş yaklaş.
Tavşanlar, aa Allah bir dakika ordu çıktı.
Aha. Hayır kendi...
Aha hadi güvendiğim şey olsun lütfen. Hadi abicim birbirinize girin yeterli. Tavşanlarım kaçın maçın bir şeyler yapın. Tavşan zıpla. Bizim tavşanlar zıplamaya başladı Toksi.
Tavşan zıpla diyor ya.
Vallahi tavşanlar zıplamaya başladı. Aa kendi aralarında fight çıktı. Toksi kazanacağım galiba.
Ne oluyor ya?
Tavşanlar sakın aşağı atla lan, aşağı atlamaya gidiyor sakın.
Yok yok. Hayır hayır hayır.
Sakın sakın. Tamam çok iyi.
Git git aşağıya git. Aha öldü.
Al işte. Vallahi tek yedi. Abi dur dur. Sizinkiler azalmaya başladı. Toksi vallahi kazanacağım galiba.
Yok yok azalmaz. Hayır hayır öyle bir şey yok.
Baksana bana kim vurdu deyip deyip arkasından dönüp fight atıyorlar. Çok iyi ya.
Bu ne ya?
Oo bir dakika kazanıyorum galiba. Vallahi çok tuhaf oldu ama sanırım kazanacağım Toksi. Baksana kaç tane iskeletin kaldı? 3, 4, 5 tane kaldı. Hatta 4.
Nasıl ya?
Çok iyi. Benim tavşanların yarısı hayatta. Aha 3 oldu. Eyvah bunlar yalnız çok koordineli ok atıyorlar. Sıkıntı olmasın. Neye vuruyor bunlar?
Bunlar birbirine ok atıyor.
Birbirlerine vursunlar yeterli. Aha vurdu.
Bak hayır ya.
2 tane iskelet. Hadi oğlum. Hadi lütfen ya. Bak birazdan birbirlerine girişmeye başlayacaklar diyorum. Oklaşmaya başlayacaklar. Hadi lütfen ya. Çok bir şey istemiyorum.
Hadi be.
Tavşan kaç. Tavşan kaç. Kaç oğlum. Aklın varsa kaç.
Tavşan kaçma kaçma.
Uzaklaş tavşan. Vallahi tavşan da çok uzaklaşmıyor herhalde Toksi. Baksana. Atın birbirinize oku. Hayır ya dur. Ha, o sıkıntı oldu birazcık işte. Neyse bir dakika iyi yanından bakalım işin. Daha benim tavşanların birçoğu hayatta. Yani birçoğu dediğim bir 10 tanesi falan hayatta herhalde Toksi. Aha bir tane daha ok yedi.
Bunlarda durum ne? Ya birbirinize vurun, dip dibe gidiyorlar, hadi. Yaparsınız. Vallahi aa, vurdu. Vallahi vurdu. İyi de her türlü kaybettim ki ben. Bunların birbirine girmesi lazımdı.
Evet.
Ya benim askerler çok iyi direndi de yetmedi be Toksi. Ben beyaz bayrağı sallıyorum kanka.
Ha.
Vallahi, ama bir dakika. Yok yok, beyaz bayrağı sallayayım aynen. 2 tane tavşan kalmış. Hatta 3. Mümkün değil artık bunların oralardan bir şekilde bir şeyler yapıp da bu iskeleti öldürmesi. Toksi şimdi diğer kapışmaya geldik. Burada kediyle köpek var. 50 kedi 50 köpek.
Ha.
Ha ne ya? Hangisinden yanasın?
Ben kediden yanayım.
Seç bakayım. İyi, ben kurttan yanayım. Hadi bakalım. Şimdi savaş, şuraya hemen 50 tane kurt. Neydi adı? Cat. Bundan da 50 tane. Gelsin bakalım abicim. Tamam. Zaten yarısı ölüyor. Toksi'nin o kadar güzel bir build yapmış ki yarısı zaten ölerek başlıyor oyuna. Şimdi bunların birbirine saldırma ihtimali çok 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 yüksek değilmiş.
<laughs>
Evet güzel.
Değilmiş.
İyi, avantajlıyız en azından.
Eyvah.
Baksana 10 tanesi birden atlıyor valla. Oyunun sesini ben bilerek kıstım arkadaşlar. Çünkü geçenki videoda bayağı bir ses sorunu yaşamıştık. Ne bileyim Wither iskeletleri falan filan bayağı kafamızı şişirmişti. Bugün de zaten Wither iskeletleriyle alakalı şeyler de mutlaka olacaktır. Toksi beyaz bayrağı sallıyor musun dost? Bunlar bayağı bayağı kazanıyor çünkü.
Henüz sallamıyorum.
Henüz sallamıyorsun. Ne olacak? Hepsi birden aşağı mı atlayacak denize doğru?
Belki olur.
Belki olur ha. İyi, en azından ümitli. Baksana köpekler çok koordine takılıyor yalnız. Köpkeler hadi bakayım. Gözleri kıpkırmızı olmuş hepsinin. Yerim yerim. Bak bak. Toksi hala beyaz bayrağı çekmiyor musun?
Hayır çekmiyorum.
Neden? Bir dakika, senin elinde kılıç mı var?
Yo.
Ne o?
Kılıç yok.
Göster bakayım, ne o?
Bu.
Ha iyi tamam. Kemikse harbiden inşallah kemiktir Toksi. İnşallah kemiktir yani.
Kemik kemik.
Bakayım şöyle kurtlara. Tamam, kurtlardan herhangi bir azalma yok. Demek ki harbiden kemikmiş. Oğlum şöyle değişik değişik <laughs> hareketler yapma. Ben diyorum ki ne yapıyor acaba? Kurtlar birazcık yayılsa da rastgele şeyler atlasalar keşke.
<laughs>
Hepsi aynı şeye deliyor ya. Ey Allah'ım yarabbim. Toksi beyaz bayrağı sallıyor musun?
Beyaz bayrak mı? O ne?
Yenildim demek, yenildim demek aslan partisi. Bak bak bir şeyler deniyor. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Aa bir dakika. Vallahi oyun bozanlık yaparsın ki.
Ne?
Harbiden beni ilgilendirmez.
Hayır bir şey yapmadım ya, sadece besledim.
Ya niye besliyorsun, sana ne ya köpeklerinden, Allah Allah. Git kendi kedilerini besle sen besleyebiliyorsan hadi.
<laughs> Kendi kedilerim.
Evet.
Onları da beslerim.
Hadi al, hatta ben sana yardımda bulunayım bak gel. Böyle balıklar alayım.
Bu ne ya?
Nerede çiğ balık? Balık balık balık. Hemen şuradan bir somon alalım. Tamamdır. Şöyle somonlar, bir şey söyleyeceğim. Bu kediler neyle geliyordu? Ha. Toksi oturtturmana inan hiç gerek yok biliyor musun? Hepsi bayılıyor çünkü. Bak. Dandara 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 dan. Gördün mü?
Tamam ya aman.
Beyaz bayrağı çektin değil mi artık? Bence de çok da zorlama.
Tamam çekiyorum yeter.
Aferin, adam olacağım böyle. Şimdi Toksi iş bayağı farklı bir yere geliyor. Hazır mısın? Kanka geçenki, hayır diyor ya.
Hayır.
Geçenki hatırlarsan video çektiğimizde bizim Blaze vardı. Ve Blaze bildiğin rakipsizdi. Ben de bugün Blaze'e rakip olarak Wither'ı getirttirdim biliyor musun?
Wither mı? Eyvah.
Evet. 50 tane Blaze bir tane Wither diyorum ben. Ne dersin?
Ha.
Bak hayır hayır sakın sakın. Ne o?
Öyle mi?
Aynen bak bu Wither işte. Bu Wither 50 tane Blaze'e kapışacak. Toksi ben Wither'ı seçiyorum.
Bir dakika kaç tane kim kim kaç kaç konuşamadım ya.
50 tane Blaze bir tane Wither.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. 50 tane Blaze, bir tane Wither.
Tamam ben Blaze'leri tutuyorum.
İyi tamam, hadi bakalım. Direkt komut yazıyorum şöyle savaş Wither 1. Şöyle yalnız Wither birazcık kontrolden çıkarsa sorun yaratabilir. Şöyle hemen 50 tane Blaze yolladık. Tamamdır. Toksi fight başlasın. Bir de yarısı öldü ki zaten. Lan Toksi senin şu yapacağın yer var ya beni bitiriyor ya. Baksana ortalık ne hale geliyor.
Ya benim yer yok olmuş.
Senin yeri ben bilerek kırdım. Yaratıkların tamamı ölüyor çünkü.
Ha aha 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 aha.
Haydi aslanlar saldırın da bu arada Wither hiç hasar almıyor.
Wither.
Ha, Wither bayağı yenilmez bir şey. Toksi baksana tam kafalardan da headshot atıyor da birazcık da isabet sıkıntısı oluyor. Öyle izleyelim. Tabi Wither net yenil... Bak. Oku gördüm oku. Aslan parçası oku gördün.
Yok ok falan yok oğlum. Blaze attı onu.
Gözünün önünden geçti. Öyle Blaze oku mu olur? İyi ya, Wither bayağı bayağı yenilmez çıktı.
<laughs>
Baksana Toksi ne hale getirdi ortalığı.
Eyvah.
Aşağıda bir sürü delik açmış. Helal aslan parçası be. Dur bir tane şamar vurayım sana. Zınk. Tamamdır. Toksi kaç kaç oldu şu an ya? Vallahi hiçbir fikrim yok.
Hatırlamıyorum.
Neyse bir şey söyleyeceğim. Biliyorsun geçen maç berabere kaldık, yemek ısmarlamadın. Bu maç yenilirsem alırım yemeği yalnız ha.
Yemek mi?
Evet yemek. Ismarlamayacak mısın?
Şey.
Ney? Bu ne? Ay of, Allah'ım yarabbim Toksi ya.
<laughs>
Şimdi Toksi asıl kapışmadan bahsediyorum sana. Şimdi biliyorsun ki iskelet var, bir de normal iskelet var.
Neymiş o?
Değil mi? Ya iskelet var bir de normal iskelet var derken şu an senin kafa 404 verdi muhtemelen.
Evet evet beynim yandı.
Ya normal iskelet dediğim bizim bildiğimiz beyaz iskelet, diğer iskelet de Wither iskeleti.
He tamam.
100 tane Wither iskeleti vs 100 tane normal iskelet. Ne dersin?
Ben 100 tane Wither iskeletini tutuyorum.
İyi tamam, hemencecik şöyle yazıyorum. Wither skeleton 100, skeleton 100. Ben de normal iskelete bastım abi. Hadi bakalım geliyor. Of, orduyu kes. Çok, çok fena geliyorlar. Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben dümdüz kaybettim. Çok fena Tonga'ya düştüm arkadaşlar.
<laughs>
Toksi az önce iskelet seçip iskeletini yaptığı şeyi bildiği için maalesef ki ben birazcık iskelet seçmek zorunda kaldım. Ama var ya, iskeletler dağınık bir şekilde saldırsaydı hiç şansın yoktu eminim yani.
Ya tabi tabi.
Ne tabi tabi, baksana. Benim iskeletlerin hepsi bayıldı gitti. Kendi çapında kavga ettiler resmen. Aa, iskeletlerin bazıları saf değiştirmiş baksana.
Hani?
Aralarda duruyorlar seninkilerin. Lan vurun.
Aa. <laughs>
Ah be, bazıları kendini ele verdi. Evet, hepsini yakaladılar Toksi.
Evet yakaladılar.
Maalesef ki birazcık dümdüz yenildiğim gibi bir şeyler oldu be Toksi. Eyvallah.
Vay be.
Ben beyaz bayrağı mecburen sallıyorum zaten. Beyaz bayrağı sallamasam da çoktan bitmiş bile. 2 tane iskelet kalmış. Hey Allah'ım yarabbim ya.
Aynen öyle.
Hiçbir şans olmaz bende. Baksana şuna.
Olmaz.
Toksi bir tane bile iskeletin düşmedi ha. Vallahi yalnız yerin haline baksana Toksi, ne kadar çok kemik falan. Aa, kemik varsa demek ki. Ha yok lan, normal iskeletten düşüyordu.
Bak bir tanesi düştü.
Bir tanesini de ben atacağım şimdi. Atamadım. Hey Allah'ım ya.
<laughs>
Neyse Toksi puanı aldın, hadi gene iyisin. Şimdi Toksi asıl olaya geldik. Bak bu oyundaki durum, pardon. Bugünkü son kapışmamız. Kankacım şimdi biliyorsun ki bizim Boran abi var. Bir de Boran abinin hasımları var. Her gece işte köylüleri falan koruduğu zombiler var. Şimdi 100 tane zombi, 10 tane Boran abi diyorum ben. Ben hatta zombiyi seçeyim mi ya? Bilemedim. Sen hangisini seçiyorsun?
Zombiyi ben seçeceğim.
Zombi sen mi seçeceksin? İyi tamam, hadi bakalım. Veriyorum komutu kankacım. Şimdi zombiye 100, iron şöyle iyi büyük yazalım da hata vermesin.
Ver.
Şöyle golem 10. Aa Verdi vallahi, hata verdi. Dur bakayım. Şöyle mi yazacaktık yoksa? Hah geldi. Tamamdır. 10 tane Born abi de burada. Born abiler saldırın bakayım. Abiler saldırın. Tamamdır. Çiçek gibi açtık vallahi. Haydi Born abiler saldırsın. Toksi zombileri seçti de. Toksi'nin galiba pek şansı yok ya.
Bunlar tek atıyor.
Vallahi Born abiler birazcık fazla güçlü kanka. Baksana araya aldılar. Hilal taktiği yapıyorlar. Sağdan soldan vuruyorlar.
Oo.
Saldırın abilerim, saldırın. Yapıştırın. Oo.
Bu ne ya?
Toksi beleş puan aldık galiba. Bayağı beleş puan oldu. Ama bir dakika. Bir tane Born abi chat olarak sıkıştırdılar da. Çok da yetmedi.
Evet, onu gördüm.
Çok yetmedi be Toksi. Hemen kolluk kuvveti geldi. Diğerleri zaten trambolinde zıplıyormuş gibi. Baksana boing boing zıplıyorlar. Toksi valla bitti demek istemezdim de bizimkiler baya baya ağır ezdi sizinkileri ya. Allah bir dakika, ekran şey oluyor. Hayır pardon, gece görüşü bitiyormuş. Valla bir an korktum. Toksi en kısa sürede yemeğimi alırım o zaman kankim.
Ha.
Bak hala golemi falan vuruyor ya. En kısa sürede yemeğimi alacağım mı?
<chuckles> Düşünürüz.
Düşünürüz falan değil. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun o zaman. Eğer daha fazla bu tarzda farklı kapışmaları da kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağlamından like atmayı ve güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başka görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.